Lan kaçırmayalım şu on beş x ilk başta be. Lan bir kaçırmayalım ya. Tamamen şansımıza gidiyor oyun ya. Oyun güzel bak. Güzel x'ler de düşüyor ama şanssızlığımıza gidiyor yine bak. Şimdi ver x'i. Morlar. Bak yine gelmedi. Bak bu sefer de x gelmedi bak. Şimdi güzel on x. Devam devam. bin iki yüz elli olmaz. Devam. Mavilerde. Çok güzel açtık. Şimdi bir daha x düş. Bir daha x düş. on x bekliyor lan. Lan on x bekliyor hadi lan. Lan on x bekliyor gelmedi. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil ya. Bak ya. Çok güzelsin on yüz x geldi. yüz on x. yüz otuz yedi bin bir anda. yüz otuz yedi bin bir anda. yüz otuz yedi bin bir anda vurduk. Bir anda vurduk. Dede dedik bu. Dede dedik, sabret dedik. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Dur. yüz on iki x'e çarpacağız. iki yüz liraya olmaz. Çok güzel değerlendirirsek efsane bir kazanç olur. yüz on iki x. yirmi iki bin de buradan aldık. yirmi iki bin de buradan aldık. Lan kaçırmayalım işte be. Lan kaçırmayalım. Yüzlükler çok güzelsin. Çok güzelsin. yüz yirmi dört x'te yedi dokuz yüz. yedi dokuz yüz. yedi dokuz yüz. yedi dokuz yüz. Rekoru kırdık. Milyon vurduk. Milyon vurduk. Milyon vurduk. Milyon. Milyon vurduk son spin. Son spin. Yüzlük gelir mi? Yüzlük gelir mi? Bir daha geldi. Bir daha geldi. Bir daha milyon. Bir Allah. Allah, ağlamak istiyorum Allah'a. Ağlamak istiyorum. iki milyonun üstünde vurduk. Rekorumuzu kırdık. Rekorumuzu kırdık. Rekorumuzu kırdık. Şeytanın bacağını kırdık. Şu canlı yayınlarla şu kadar.